Merhaba arkadaşlar. İlkokulum kanalındasınız. Ben Hamit Öğretmen. Bugün sizlerle yeni bir sesi öğreneceğiz. Yeni öğreneceğimiz sese başlamadan önce bir saniye. Bu ses ne sesi? Bu sesi biliyor musunuz çocuklar? Allah Allah. Acaba tanıdığımız bildiğimiz bir hayvanın sesine benziyor. Bir saniye, bakın oradan geliyor. Hangi hayvan bu? Hayvanı biliyor musunuz? İki uzun kulağım, küçücük bir kuyruğu var. Neydi bu hayvanın ismi? İki uzun kulağım, küçücük kuyruğum var. Haydi haydi biliniz, çok kolay bir adım var. Bilemezseniz adımı darılırım çocuklar. Neydi bu hayvanın ismi? Bildiniz mi? Tavşan. Evet, bildiniz. Bakın. Aa, geliyor. Çok sevimli bir tavşan değil mi? Evet çocuklar, bugün öğreneceğimiz sesimiz tavşanın çıkarttığı seste de var. Vik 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 diyordu değil mi? Başka bu vu sesini nerede duyuyoruz? Arılar nasıl ses çıkartıyordu? Vız, değil mi? Arıların çıkarttığı seste de vu sesi var. Başka? Köpekler havlarken nasıl ses çıkartıyor? Hav, hav değil mi? Bugün vu sesini öğreneceğiz çocuklar sizlerle. Vu sesi bazı arkadaşlarımızın isimlerinde var. Örneğin Vahap, başka Vildan, başka Sevgi, başka Veli. Oo, ne kadar çok arkadaşımın isminde vu sesi varmış. V sesiyle yazabileceğimiz başka hangi kelimeler var? Vida, başka tavşan, başka meyve, başka yavru. Evet, ne kadar çok yerde V sesi varmış, hiç fark etmedik değil mi? Ev derken V sesi var değil mi? Evet çocuklar, bugün V sesini öğreniyoruz. Şimdi V sesinin nerelerde olduğunu da öğrendiğimize göre artık solumdaki tahtaya bakabilirsiniz. Solumdaki tahtada V sesini yapalım. Büyük V sesi, ben şöyle diyorum, iki parmağınızı açın. Bakın V sesi yapmış oluyorsunuz. Evet, büyük V sesini yaparken önce soldan sağa doğru bir eğik çizgi, sonra sağdan tekrar sola doğru bir eğik çizgi. İkisini birleştirdik. Hadi sizler de ellerinizi kaldırın. Tebeşirli elimizle birlikte yazın. Evet, bir tane daha yapalım. Bir tane daha yapalım. V sesinin yazımı çok kolay. Hadi bir de küçüğünü yapalım. Küçüğü de büyüğüyle aynı şekilde yazılıyor. Hemen solumdaki tahtaya bakın. Bir tane soldan sağa küçük çizgi eğik. Bir tane sağdan sola küçük çizgi eğik. V sesini yaptık. Bu kadar basit. Hadi bir tane daha yapalım.
Bir tane daha yapalım mı? Hadi yapalım. Evet çocuklar, V sesinin nerelerde geçtiğini öğrendiğimize göre artık defterimizde yazmaya hazırız. Eğer hazırsanız ben masama geçeyim. Oyun hamurumu ve fasulyemi çıkartayım. Sizler de çıkartın, hazırlayın, unutmayın, tamam mı? Hazırsanız masama geçiyorum. Evet çocuklar, masa üstümüze geçtik. Hemen bir tane büyük V yapıyoruz. Hemen bir tane de küçüğünü yapalım. Hemen oyun hamurumuza geçelim. Oyun hamurumuza geçtik. Evet, oyun hamurumuzla yaptık. Bir tane de küçüğünü yapalım. Büyük V ve küçük V seslerimizi yapmış olduk. Defterimizin son sayfasına gelmişiz. Hemen küçüğünü yapalım. Hemen piyanomuzu çıkartalım. A, V, Av, E, V, Ev, I, V, Iv, İ, V, İv, O, V, Ov, Ö, V, Öv, U, V, Uv, Ü, V, Üv, V, A, Va, V, E, V, V, I, V, V, I, V, V, O, Vo, V, Ö, V, V, U, Vu, V, Ü, Vü. Hemen üç seslerimizi yapalım. Ver, vur. İsimlerimizden yazalım. Veli, Sevgi, Vahap, Vildan, Van, Vapur yazabiliriz. Tavşan, meyve, veli. Çocuklar, veli iki anlamda kullanılır. Bir isim olan veli var. Bir de eğitimde sizinle bakmakla yükümlü olan kişilere verilen isim var. Eğer onu kullanıyorsak az önce yazdığım gibi küçükle, yok isim olan veliyi yazıyorsak bakın bu şekilde büyük harfle yazıyoruz. Vida, hava, sevimli yazalım. Evet, cümlelerimizi yazmaya başlayabiliriz. Bugünkü metnimiz tavşanla ilgili olsun.
Avcı ormanda gezerken bir tavşan görmüş. Tam vuracakken yavrularını görmüş. Vicdanı onu vurmaya el ver. Bakın burada sığmadı. El vermemiş. Tavşanlara yanındaki meyvelerden vermiş. Avcı mutlu olmuş. Evet, metnimizi tekrar okuyalım. Tavşan. Avcı ormanda gezerken bir tavşan görmüş. Tam vuracakken yavrularını görmüş. Vicdanı onu vurmaya el vermemiş. Tavşanlara yanındaki meyvelerden vermiş. Avcı mutlu olmuş. Evet çocuklar, sizler de böyle yavrusu olan hayvanları gördüğünüzde onlara yiyecek verebilirsiniz. Tabii ki yaban hayvanları olmamak şartıyla. Evet, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz tam şuralarda bir yerlerde beğen butonu var. O beğen butonuna basmayı ve hala kanalıma abone olmadıysanız bakın tam şuralarda bir yerlerde bir abone ol butonu olması gerekiyor. Oradan abone ola tıklarsanız kanalıma abone olursunuz. Oradan açılan bir bildirim simgesi var. Zil simgesi, bakın hemen şu aşağılarda bir yerde eğer abone olduysanız açılmış olması lazım. O simgeye de tıklayarak yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.